Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere e, Call of Duty'yi nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim. Onun için torrent gerek. Şöyle şey. Sonra da hmm, Daemon Tools Leafy gerek. Tamam işte öyle şey indireceksiniz ikini, ikisini. Şöyle şöyle bok. Ne yazıyorsunuz? Torrent. Şurada çıkar ve gördüğünüz üzere burada tüm oyunlar var. Ve de arama. Zaten buraya yazıyorsunuz ve arama butonuna basıyorsunuz. Burada tüm serileri var. Hatta daha var. Gördüğünüz gibi Call of Duty Black Ops. Ee, şöyle Bundan Warfare üç. Sonra böyle ikinciye baktığımızda Optist Modern Warfare iki. Bu on gigabayt resimler. Bayağı bir resim var herhalde. Yorumlar Windows on. Modern Warfare iki. Ay yanlış yanlış dur. İndirme ama. Nereye girdi bu? En iyisi arkadaşlar biz çıkıp bir daha girelim. Şimdi karıştırmayalım. İşimiz gücümüz var. Böyle Google amca, Google amca, Google amca. Da şuradan torrent. Ben gerek yok. Şuraya şöyle. Call of Duty'yi şöyle tıklayalım. Ben dört var. Şöyle iki ve şu. Bu torrent indir ve gördüğünüz gibi indi. Bu şimdi böyle çıktı benimkisi de. Bunun için ne yapmamız gerek? Ee, evet şöyle. <coughs> Şu dosyalardan koysun. Nemo Network Minecraft Pro nasıl şöyle araba turba Çarp. Ha. Hmm. Call of Duty Modern Warfare iki. Hangisi Tornatör tör bu. Ha. Hmm, bunu girmeyeceğiz. Birlikte aç uTorrent. Şöyle. Ha, onu iki tane kullanıyormuşuz. Evet, tamam dediğimizde orada yüklensin. Çok güzel. Yükleniyor. Torrent Pro. Beslenme torrent. Şu an arkadaşlar bu iniyor. <clears throat> Siz de gördüğünüz üzere böyle inecektir. Böyle bir iş var arkadaşlar. Şöyle dosya şu olması gerek Calp. Gördüğünüz arkadaşlar. Ha, dosyası bitiriliyor. Hmm. Şöyle. O zaman iyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.